Kimden aldın oryantal dersleri?
Özlem İdilsu.
Özlem İdilsu'dan aldın.
İdilsu.
Zor muymuş, kolay mıymış?
Çok zormuş. Hele şimdi kolu kırınca. Hayır! Hayır! Kolum kırık.
Kolu kırık.
Ben bir dakika. <laughs> Seyircimizin güzelliği bu. Oyna derken böyle alkışlıyor. Oyna. Oyna. Yani bunun altında çal bari de zaten. <laughs> Dur abi dur. Bunun altında şu var yani, hani oynamasan da biz zaten oynuyoruz. <laughs> Allah'a şükür kimseye ihtiyacımız yok falan. Yok şimdi öyle oyna oyna diye de burada tabii böyle hani göster amcanlara gibi de olmaz yani, o öyle oyna diye de.
Ya bu yani.
Ya kolu kırık olmasa ne saçma yani.
Gel gel. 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 Yok yok. Yok, bundan 10 sene önce olsaydı, 10 sene önceki Beyaz Show yapıyor olsaydım gerçekten de seni hani kalk oyna falan böyle niye göbek atmıyorsun falan derdim. Şimdi de derim yani, bir sıkıntı yok aslında.
Ama bana acıyorsun.
Acıyorum sana.
Acıyorsun bana.
Evet. Dur. Dur hanım, pardon. Acıyor. Yani acıyorumdan, bileğinden dolayı acıyorum. Şu anda böyle zor bir pozisyon. Kalkacaksın 70 milyonun önünde.
Önünde.
Bir anda ne oldu yani göbek atmaya? Dur be abi. Aa, o orkestrada kim kendini tutamıyor? O adam kim yani? Onu merak ediyorum. Adamlara dur diyorum, dayanamıyor. Allah tam tam tam.
Omzum kırıldı galiba.
Pardon, özür dilerim. Çarptın mı? Vallahi kusura bakma, özür dilerim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor ya? Çoktandır. Dur. Dur. Çoktandır kimseye yazmamıştım vallahi. İnsan bir süre sonra çünkü şey oluyor yani, o şeyi kaybediyor. Yok yazamıyorum, kaybetmişim yani. O bir meleke, onu kaybetmişim yani, yazma melekemi. Yok oynamak, bak oynamak istiyorsan gerçekten de dağıldım evet.
Eyvah. Dağıldı.
Oynamak istiyorsan gerçekten de.
Bana bakma. Bana diyor.
Allah. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Çocuklar bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika.
Ya bir dakika. Ana hakim olamıyorum, bu ne ya?
Şöyle bir şey var. Beyaz.
Efendim?
Eğer Nesrin nasıl göbek attığını merak ediyorsa herkes, Star TV'de bu video var ve yaklaşık...
Ya orada herkes izler.
Hayır.
Ben ne? Hadi oradan git Allah'ım ya. Burada
Yaklaşık 8.000 kere falan izlenmiş.
ya bırak böyle sosyal sorumluluk projesi koydun ortaya, şimdi buraya Nesrin'in göbek atmasını isteyenler 32.50'ye.
Onun biri de benim zaten.
Bu neymiş? Bir şey söyleyeceğim. Benim arkamdan orkestrayla çalıştınız mı sabah gelip? Bu ne uyumdur böyle yani? Kimseye ister atsın ister atmasın. Kimseye muhtaç değiliz. Allah'a bin şükür.
Süper ya. Çok iyi. Deminkini.
Aha güzel.
Çok iyiydi ya.
Güzel.
Çok iyiydi yani.
Allah. Abi. Abi işte bak. Kadınlar böyle. Tam kadın psikolojisi yani. Ötekini çıkartmasan bu yapamıyor yani, anladın mı? Ötekini önden göstereceğim. Bak bunu getiririm. Bak bunu getiririm ona göre diyeceksin yani. Evet.